Taylan Ata, bunun adı ne biliyor musun? Biliyor musun bunun adı ne?
Çiçek.
Çiçek mi?
Evet, çiçek.
Evet, çiçek. Ay, doğru, bunun adı ne biliyor musun?
Çiçek ben bana.
Ben sana söyleyeyim. Rüzgar gülü. Neymiş?
O zaman
Bak gel buraya doğru, gel buraya. Gel buraya. Bak nasıl dönüyor, gördün mü? Göster. Vay. Gördün mü? Rüzgarda dönüyor. Oo! Nasıl hızlı döndü. Çevir buraya görelim. Yönünü çevir buraya. Evet böyle. Göster bize bak. Taylan, elindekinin adını öğrendin mi? Neydi adı?
çiçek.
Neydi adı?
Çiçek.
Çiçek. Evet doğru ama çiçeğe benziyor. Rüzgar gülü. Dönmüyor. Ne oldu? Aa dönüyor bak, başladı. Rüzgar esmeye mi başladı acaba? Üf yap böyle, üf üf. Üf. <laughs> Hadi şöyle koş bakalım, o zaman dönecek mi? Kalk ayağa, koş. Koş. Bak. Dönmeye başlıyor koştuğun zaman. Görüyor musun? Koşunca dönüyor. <laughs> Havaya kaldır, havaya. Koş. Bak dönüyor. Koş. Yaşasın. Huu. Durdu mu? Durdu mu? Bu tarafa doğru koş, bu tarafa. Koş bakalım. Oo, nasıl hızlı dönüyor, gördün mü? Ah, Çağan geldi.
Bu ne? Ben de oynamak istiyorum.
Rüzgar gülü Çağan Berk o.
Ben de oynayabilir miyim?
Hayır.
Kaç kaç Taylan kaç. Kaçır kaçır rüzgar gülünü.
Gel buraya.
Aa! Aa, nasıl dönüyor? Kaldır rüzgar gülünü, kaldır. <laughs> Aa, kaçtı kaçtı kaçtı.
Gel buraya. Ben de oynayacağım.
Çağanberk sana vermiyor mu? Rüzgar gülü nasıl hızlı dönüyor bakın. Taylan hadi abine de ver ya.
Hayır.
Ya abiye de versene. Kaçma.
Gel buraya.
Kaçma, gel buraya çabuk. Kaçma. Abin şimdi yakalayacak seni. Çabuk abiye ver çabuk. Kaçma.
Gel.
Taylan abiye de ver bakalım Taylan. Hadi o da oynasın. Bak Çağanberk.
Çok güzel.
Çok güzel ya.
Opladım ona.
Aa. Rüzgara karşı yaparsan hızlı dönüyor. Bak bu taraftan esiyor ya. Evet koştur bakalım. Geri gel şimdi, geri gel.
Aa, çok güzel ya.
Çok güzel.
Canberk bir de scooter'ınla git bakalım nasıl dönüyor. Vay, çok hızlı döndü. Çok hızlı döndü değil mi?
Çok hızlı.
Oo.
Sanki makinenin motoru gibi döndü.
Evet ya. Arı geldi bir tane. <laughs> Gel bir daha gel bakalım oradan.
Galiba çiçek sandı rüzgar gülünü adı.
Olabilir. Hadi bir daha gel.
Anne.
Oo. Çok hızlı.